bir denizaltıyı tek başına durduran Türk askeri olduğunu biliyor muydun? bin sekiz yüz doksan birde Bursa'nın Orhaniye köyünde doğdu. Genç yaşta Osmanlı ordusuna katıldı, topçu eri olarak Çanakkale cephesine gönderildi. Henüz yirmi dört yaşındaydı ama savaş onu çoktan olgunlaştırmıştı. otuz Ekim bin dokuz yüz on beşte Akbaş mevkisinde gece nöbetindeydi. Denizde tuhaf bir hareket fark etti. Fransızlara ait Turkuaz denizaltısı ağlara takılmıştı. Müstecip Onbaşı emir beklemedi. Topu kendisi doldurdu, nişan aldı ve üçüncü atışta denizaltının periskobunu vurdu. Bu, denizaltının kör kalması demekti. Panikleyen Fransız mürettebatı su üstüne çıkmak zorunda kaldı. yirmi sekiz asker esir alındı. Savaşın kaderi tek bir karar anında değişti. Müstecip Onbaşı'ya on Kasım'da çavuş rütbesi verildi. Denizaltıya da onun adı kondu. Müstecip. Savaş sonrası köyüne döndü. bin dokuz yüz elli dokuzda hayatını kaybetti. Ama o gün Çanakkale'de bir asker tarih yazdı.